Ne yapacağız? Hisar'ın tepesine doğru heyecanlı yolculuğumuz başladı. Hisar'da neler beklediğimizi <laughs> birazdan göreceğiz.
Çekiyor musun sen? Kızlar çekiyormuş. <laughs>
Yusuf, sence var mıdır domuz? Oo. Bakacağız bakalım. Hava da çok iyi. Tam av havası.
Tabii biz bohçacılar olarak
<laughs> Ama <laughs> ilk cümleye devam.
Evet, şu mesela bir <laughs> 450 kiloluk kızımızın izi galiba.
şunu mu diyorsunuz arkadaşlar?
Garanti o 450 kilo hiç şaşmaz.
Mandalina lan ben yüzü bulduk. Oğlum oradan kestirmeden çıktık işte ya.
Nereden çıkacağız beyler?
Valla bayağı güzel gibi.
Ya geçen gün geldikti bunlara.
P27.
Evet, bunları da parsellemişler.
<laughs> Bok yiyor bunlar seni.
Ha, parsel.
Ben bakayım bir. Ayağım bağlı.
Kestaneler bak mesela.
Buralar çok saplık, tehlikeli.
Her an ne olacağı belli olmayan yerlerde. <laughs>
Her an önümüze her an bir kurt çıkabilir.
Kurt kar çıkabilir, domuz çıkabilir. Geçenlerde şey olmuştu. Sarı dayı var ya, sarı dayı. Ağlanları. Adam diyor ki Hisar'ı arkasında 50 sene, ben diyorum 50 sene, o diyor 100 sene domuz. Şeye karşı gitmişler, teklene karşı. Lan domuz senin ne işi var teklende, gelsene bu yana.
Evet, uçurum.
O zaman Vallahi ya. Tamam, yürüyoruz hani.